Al yengaz al al. Allah'ını seversen al. Ben yerim börek yerim, börek yerim börek.
Yenge Allah sizden razı olsun. Sonunda sofra gibi sofra gördük yani.
Bak. La bu senin kurduğun sofrayı beğenmiyor ya.
Biz ev tuttuk.
Yavaş. Ne tutun lan?
Benim de odam var.
Oy. E şunu bir anlatın ya.
Evde tuttuk, dükkanda.
Dükkan mı? O niye ki?
Nefes lezzetler için.
Ha, nefis lezzetler.
Yani evi yolu ayrıydık ha.
E, darısı başımıza Mustafa. <laughs>
Yakın mı bari Tahir?
Yakın abi, yakın. Ben bugün kontrat işlerini halledeceğim. Sonra elektrik, su, eşya falan derken çıkacağız bakalım işte.
İyi. Halledilir onlar da. Olur, çabuk olur öyle şey.
Dükkan he mi? Dükkan.
Evet ablam. E, sen doğum iznine çıktın diye sayıyoruz. Nazar, Mercan, Berrak ben bir şekilde idare ederiz.
Tabii.
Garson lazım mı? Bazı. Sen al ha bu iki yangazı. Tepe tepe çalışır. Eti senin. Kemiği. Sen bunlara yarım kolot ekmek verirsin. Su vermene gerek yok. Bunlar ağızlarında yasak bir çeşme bulur ha kendine.
Ya Mustafa Allah. Ayıp yani çocuklar. E daha önce niye söylemediniz?
Vallahi Mehmet Eren Paşa'mdan sıra bize gelmedi yenge.
Anneciğim hadi. Daha okula gideceksiniz. Hadi balım.
Hadi bakalım aslanım, bu uşaklar sana emanet, haydi.
Tamamdır abi, merak etme sen. Yenge, Berrak'a selam söylersin olur mu?
Olur, söylerim.
Haydi uşaklar.
Haydi Allah zihin açıklığı versin, haydi.
Haydi.
Aa, hoş geldiniz.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Berdan kızım, Berdan kızım, Berdan.
E, nefes lezzetler tüm hızıyla devam yani ha? Hadi geçin, Berrak içeride.
Ee, Nefes bana telefonda sana güzel haberlerim var dedi. Bilir misin sen ne?
Yo.
Aa, geliyorlar.
Aa. Ee, şimdi onlardan öğreniriz.
Selam.
Aleyküm selam.
Cümleten selamlar.
Aleyküm selam güzel oğlum.
E, Nefes, neymiş bu güzel haber?
Artık bir dükkanımız var.
Oo, maşallah maşallah ne güzel haber ya. Bak bravo bravo. <laughs>
Haydi bana müsaade. Daha ev tutacağım.
Ne oluyor bana da bir anlatın ya.
Haydi çok iş var çok. Osman babam, Esma bırakayım sizi de haydi.
Hadi bırak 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 biz hadi yürü.
Haydi.
Hadi biz de eve geçelim.
Sonra anlatırsın. Hadi.
Benim daha anlatacaklarım var size.
Hadi bakalım.
Ya o kadar çok güzel söz verdi. Tahir abi.
Alo.
Alo, ofiste misin?
Yok abim. Sabahtan biraz işlerim vardı da. Biraz sürecek gibi. Birkaç müşteriye yer göstereceğim de.
İyi peki. Ben çarşıda takılıyorum, ararsın.
Tamam tamam abim. İşim biter bitmez hemen seni ararım.
E bu çok güzel haber. Ama önce eksik listesini çıkartmamız lazım.
Peki dükkanı görebilir miyiz?
Tabii. Neden olmasın?
E, haydi o zaman.
Hadi. Bayıldım. Ee, şuraya tezgah koyarız dedim. Tahir de üç dört masa alır dedi.
Bence daha bile fazla alır burası.
Olur vallahi. Siz olursanız olur.
Yani şimdi ciddi ciddi dükkanımız mı oldu bizim?
Oldu galiba.
Hem bak bir şey değil mi? Burada çok güzel iş yaparız ha. Burası çok güzel bir yer.
Ee, biz şimdi kızlarla dükkana baktık. Ben çarşıya geçiyorum.
Niye?
Pencere ölçüleri için metre falan alacağım.
E, beraber yapardık. Biliyorsun perde benim işim.
Ben yapmak istiyorum. Lütfen.
İyi tamam tamam bir şey demedim.
Sen neredesin?
Ben bu kontrat işi için emlakçıyla buluşacaktım ama oyalıyor beni. Bakalım bir kumluğa giderim, sonra gelirim.
Tamam, evde görüşürüz. Ben ev mi dedim?
Akşam eve gelirken yoğurtla ekmek de alayım mı?
Alma, evde var. Tahir. Seni çok seviyorum.
Genelde sevilen bir insanım.
Bana bak Tahir, kafanı kırarım senin.
Olur Nefes, haberleşiriz. Hadi arayacağım ben seni.